Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Güldük, eğlendik. Umarım siz de bizim kadar zevk alırsınız. Beraber oyun oynamak isterseniz aşağıdaki kullanıcı adlarıyla PlayStation'dan bizi ekleyebilirsiniz. İyi seyirler.
Kanka şurada biri var. Yeşile adam indi beyler.
Kanki. Senin göreve doğru git. Senin göreve doğru git. Hemen benim yanım dolu.
Kanka kime doğru gideyim?
Hemen benim yanım hep dolu kanki.
Kanka silahım yok ya.
Kanka 30 mermim var. Geliyorum mavişin yanına. Gördüm adamı. İki kişiler geliyorlar beyler. Oo, 4 kişi var orada beyler. 4 kişi var.
Armordayım kanki. Basacağım şimdi.
Aha, stun yedim.
Bir dönebilsem.
Onu baydık.
Ne oldu amına kodum? Bir de stun attın yediğin öyle artist artist.
S'deyim. Biri daha var. Bu evin arkasında, bu görevin evin arkasında.
Birini baydım ben. Allah, arkadan geldi. Arkadan geldi. Arkadan geldi. Şu baydığımı çektiniz mi? Evin içine girdim beyler.
Aldım. Bu ipneyi aldım.
Evin içindeyim.
Çok güzelsin bu Onur.
Hoppa.
Çok güzelsin kanka. Hızlı hızlı hızlı, ona göstermeden.
İyi ya.
O ne ki?
Tamam, bende de STG var. Çapır. Aha karşıda.
Adam önümde.
Buradan çıkarsa vururum. Yürüdün Muro.
Nerede lan?
Ben de bu aradan yürüdüm Muro. Yürü.
Kanki bu ipni öbür tarafa geçmesin.
Ben arkanızdayım ben de.
Benim de arkamda biri var beyler. Benim de arkamda biri var. Küçükte.
Mavisini aldım. Mavisini aldım.
Beni tutmanız lazım, öleceğim.
Muro kaldır. Muro kaldır.
Beni tutmanız lazım, öleceğim. Muro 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 Muro.
Kanki orayı ateşe tutman lazım.
Kanka mavisini aldım. Geliyor ama.
Aldım.
Biri daha var. Biri daha sıktı.
Şu eve girdim kanka.
Aynı yerden biri daha sıktı.
Şu eve girdim kanka, kalkan basıyorum.
Armor yok kanki. Armor yok.
Oğlum nerede?
Basın ipneye vurun. Armor yok.
Aldım.
Aldım onu.
Aldım aldım. Muro'yu kaldır sen.
Muro'ya geldim. Muro'ya geldim. Sen etrafımıza bakmaya devam et.
Geldim, yanınızdayım.
Gelme lan işte.
Yavşak oraya bir de sabitlemiş silah.
O olabilir kanka. Bizim oradaki yeşil.
Uzamışlar. Helal size.
Ben birini öldürdüm.
Tamam.
Biri daha var.
Atıyorum ileriye doğru.
At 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 abi.
Çift alacağım. Hadi be.
Benim type'ım nerede?
Benim orada da type var.
Sağdakini alıyoruz mu?
Selim kullanacaksan kullan type'ı.
Ben aldım, mor type aldım.
Kankacım lootumu aldım.
Hani type kasmak istersen.
O type değil lan.
Kanki bizim önümüzde adam vardı ya.
Tight mı dedi o?
Tight değil lan. Buralarda bir yerde adam vardı kanki.
Tight demedi mi Selim o?
Tayyip dedim lan.
Tayyip mi?
Tayyip dedim. Recep Tayyip dedim amına koyayım.
Burada Muro.
Adamın biri şurada. Sarıda da adam var.
Kanki ben hemen önümde adam, alacağım onu ya.
Sarı.
Adamı gördüm.
Evet, buraya gidiyorlar.
Gördüm. Atladı.
Muro sağ olsun yine hiç bizi beklemeden. Sniper bakıyor. Şuradaki sniper, dikkat edin.
Bayamadım mı Muro onu?
Ben bayıldım.
Hoppa.
Karşıda adamı var. Çok iyi.
Diğeri nerede?
O da orada. O da orada.
Gördüm, adam benim üstümde. Beni alacak muhtemelen, canım yok kanki.
Yatırdım.
Çok güzelsin. Onlar hepsinin selfie var kanki, alın. Kalkacak bu ipne.
Bitirdim.
Çok iyi. Team wipe. Turuncu işaretten. Onu darlarsan kanka ben giderim ona sıkarım.
Koşuyorum kanka, bir saniye.
Baydım birini. Çektim birini. Kankisine sıkmanız lazım.
Göremedim ki Selim.
Turuncunun orada kanka.
Alttan araba geliyor.
Ben de göremedim buraya.
Orada gördüm kanki.
Mavisi yok. Hiçbir şey yok. Ah be. Kanka. Bir tane adamı 3 kişi almamız lazım ama artık ya.
Kanki bu taraftan anca
Kanka.
Arkadaşları da beni vurdu yani.
bir kişi daha var. Bir kişi daha var.
Aşağıdaki evde. Aşağıdaki evde. Sol tarafta evde.
Aldım.
Dersen at bana parayı, ben drop çekeyim.
Drop mu? Ah. Masken var mı bro?
Ghost musunuz siz?
Ben ghostum.
Alır. Kanki bir de kalkan atsana bana. Muro Ghost musun kanka?
Ben değilim kanki.
Ghost olacaksın zaten yani. Değilsen bile şimdi.
Aynen.
Kanki kalkan atar mısın?
Neredesin?
Kanka üçümüz de yan yanayız. Aha fire sale geldi. Bar alıyorum ben ya.
Ben de biren aldım amına kodum.
Şeyim ya. Nasıl oynayalım Selim?
Önümüzde sepet var ama gidemeyiz herhalde oraya, değil mi?
Zor.
Beyler solda çatışmalar var.
Oğlum sağımızda adam var lan.
Havada o kanki, havada.
Havada da.
Arabaya bindi Selim. Tara abi arabayı. Üstümüze geliyor. Yok, kaldı orada.
Orada adamlarla çatışıyorlar, adamlarla. Yeni adam atladı.
Abi solda adamı gördünüz mü? Bak şurada adam. Oraya cluster attım.
Bayıldı bayıldı.
Cluster attım oraya.
Gerek yoktu kankacığım. Şurada adam vardı. Heh.
Adam mavide abi.
Sağa doğru geçelim. Alana doğru gidelim. Alan geliyor. Alana doğru gidelim. Hemen önlerine çıkalım isterseniz. Ne dersiniz?
Tamam olur olur.
Hemen önlerine mi?
Olur olur, hemen geçelim. Yalnız biraz coverlı olalım da.
Pek cover için garanti veremem.
Şu arkayı kesiyor. Şura iyi aslında kanki.
Şurada var benim de cover'ım. Sağa doğru mu açılsak ya?
Olabilir.
Ben de biraz sağa açıldım.
Kanka nereden gelebilirler?
Sağa da atlamış olabilirler mi? Ona bakacağım abi.
Muhtemelen sağa atlamışlardır kanka.
Aynen burada kanki.
Çok iyisin. Çok iyisin.
O bitti. Birisi tam şurada.
Gördüm.
Amına koyayım nasıl? Biri daha geliyor Selim. Onur.
Geldim.
Tam şurada kanki. Şunun arkasında. Aha çıktı. Çok güzelsin dostum.
Bayıldı. Ama sürünecek arkadaşı kaldıracak onu kanka.
Çok güzeliz abi. Ananı sikeyim, mermi kalmadı lan.
Yakın silahçıyım. Evet, yakın silaha geçtim. Şu eve oynadık mı?
Allah'ım sen bize mermi nasip eyle ya Rabbim dedim, girdim içeriye. Kanki bak.
Aha yanımızda
Dua yiyebilirsin.
Oo.
sniper var.
Kulede.
Adam benim solumda. Solumdaki ev dolu kanki.
Kanka şunu alsana Muro.
Hemen solumdaki ev dolu.
Şunda şunda adam şunda.
Duymuyorum benim, Allah'ını seversen ya. Kanki solum da dolu benim. Lan
Yeşilin çatısında dışarıya çıktım, salakta yürüyorum ileriye doğru.
ben sana.
Selim geliyor sana doğru. İşaretledim kanka. Baydım. Baydım onu.
Selfie'm var.
Tamam.
Kanki sağındaki ev dolu.
Stun'ı siz mi atıyorsunuz?
O atıyor piç.
Muro arkamıza gelebilir.
Birini aldım. Birini aldım da.
Arkamızdan geldi bir piç galiba Muro.
Birini aldım, o piçin arkadaşı atlayacak kanki.
Muro içeride.
Tamam kanki.
Basıyorum kanka.
Aldım.
Helal.
Yeşile dikkat abi. Yeşildeki birini vurdum, biri daha var orada. Sollu gidebiliriz.
AR varsa bir 30 tane alırım.
Al kanki. Al sana atmış amına.
At kanka.
Kime attı lan?
Yürü kanka, alanda kalmayalım.
Önümüzdeki ev dolu gibi kanki. Adam var şurada.
Gördüm.
Gördüm.
Öyle beyin amına koyarım bak.
Sola doğru mu oynasak?
Air strike attı.
Eve girdim.
Eve girin, diğer köşeye kaçın.
Adam var.
Yok.
Şurada adam var.
Nerede?
Ay yanımızda, yanımızda oğlum. Oğlum yanınızda adam. Biri daha girdi, biri daha girdi. Bu Onur önünde. Yes. Yapma be.
Kanki beni bomba düşürdü.
Bitti, o da bitti.
Of, efsane oldu, efsane oldu, sakin.
Muro.
Beyler 4 takım daha var. Anasını sikeyim. Beni kaldırabilir misiniz bir daha beyler? Maskeyle.
Para yok ki oğlum. Ha, Muro'da var. Muro gidiyoruz mu oraya doğru?
Kanka yetişmeni... Tamam, tamam, tamam. Alan gelecek. Maske de alır, alamazsın. Tamam, yapacak bir şey yok kanka. İkinizsiniz.
Muro.
Başka da şey yok ama.
Oradan mı gidelim?
Kanki sollu gidiyor.
Geldim kanka.
Önünüzde adam var. Buraya sıkıyor. Sağda. Sakin, sakin. Aldın onu. Öksüren kimdi? Çektin. Çekemedin.
Çekilmedi daha.
Çekildi. Solda, solda, solda. Yes be.
Onu da yatırdım.
Kanki düşme.
Beyler.
Bir kişi kaldı, bir kişi.
İki takım kaldı, bir kişi kaldı. Allah, Onur'a bak coştu.
Nerede?
Mavi de, mavi de.
Parçalayın onu. Stun. Mermi kutusunu aç. Mermi kutusunu aç. Stun al. Stun al.
Stun yedi kanki.
Çabuk koştur.
O da bana attı la.
Helal be.
Bırak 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 bırak.
Bitir onu, bitir. Özel çek ona. Çektin mi?